Bugün hem doyurucu hem lezzetli hem de göze hitap eden bir tabakla geldim. Yarın akşam ne yemek yapsam diye düşünenler için çok güzel bir alternatif. Benim yaptığım 2 kişilik bir porsiyon. Daha kalabalık bir aileyseniz porsiyonları çoğaltmanızı öneririm. Hem göze hem de mideye hitap eden tabaklara bayılırım. Misafir ağırlamak istediğinizde de bence güzel bir alternatif. O sebeple kaydet kutucuğuna basın, belki lazım olur. Tam kıvamında lezzetli sosuyla üstelik şipşak hazırlayabileceğiniz, damağınızda harika bir tat bırak. Kokusuyla içinizi açan köfte ile birleştiğindeki halinden bahsetmiyorum bile. Ben köfte ve patates püresini çok yakıştırırım. Patates püresine de karabiberi. Kadife gibi patates püresi yatağında köftelerimiz için az yağda kızartma yapıyoruz. Önlü arkalı kızarttıktan sonra sosumuzu ekleyip karıştırıp tenceremizin kapağını kapatıyoruz. Yemeğimiz hazırsa sunum aşamasına geçebiliriz. Gördüğünüz gibi şekil vermek istedim. Siz nasıl arzu ederseniz o şekilde yapabilirsiniz ama bu haliyle bence çok güzel görünüyor. Şimdiden afiyet olsun. Beni takip etmeyi unutmayın.